Evet, hepiniz hoş geldiniz. Fortnite Battle Royale'deyiz bu sefer. Mükemmel bir kasa taktiğiyle birlikteyiz. Şimdi spagetti mağazasına iniyoruz. Orayı lootladıktan sonra devamını anlatacağım arkadaşlar. Uf, hadi bakalım bir atlayışımızı yapalım. Şu tam ortanın şu kenarlarına iniyoruz bakalım. Şimdi inişimizi yaptık. Adamlarımızı kestik. Şimdi direkt olarak kılık değiştiriyoruz. Hiç zaman kaybetmememiz lazım. Yoksa alan geliyor abi. Adam var. Aa, sen misin? Korktum lan bir anda. Gel.
Lan oğlum.
Hemen boss'umuzun yanına gidelim bakalım.
Tamam. Evet hemen.
Nerede bakalım bu?
Bugün de gözyaşı dök. Bu adam
Oradan oynuyor. Kalpten oynuyor.
buradan oynuyor. Bitti, anladın benim için.
Aynen öyle.
Ben
Ohohoho! Sandıktan efsanevi, çok güzel. İşaretli görünüyor zaten.
Aa.
Adam mı var?
Yok yok.
Güzel, korktum lan.
Şeyim gitti de.
Korkuttun lan beni.
Kılığım gitti ama ben boss'la şey yapıyorum.
Ne oluyor lan? Oğlum.
Giriştim ben.
Neyin peşindesin abi?
Götünün peşindeyim.
Maalesef. Bende basur var.
Korktum lan. Adam sandım seni.
Oha bu oğlum bu nasıl manyak vuruyor? Kanka.
Tam tam boss gitti sayılır. Sakin.
Hemen altında direkt al onu. Bak kaldırmadan al şunu. Beni kaldırmadan önce.
Nice. Boss'umuz gitti abi. Şimdi hemen seri bir şekilde kaldıralım seni. Altta kit var zaten. Zaten kasa açacağız.
Benim yanıma gelip el kaldırıyor ya. Şuna bak.
Çok güzel. Şimdi ilk kasamızı açtık. Bundan sonra hemen hızlı bir şekilde yata doğru gideceğiz derken yattaki boss ölmüş.
Aa.
Dock'taki boss da ölmüş. Snop'taki şeydeki boss da ölmüş. Sadece Ice'daki kalmış. Eğer yetişebilirsek Ice'a gideceğiz. Normalde... Oo, sen bir şaka yapıyorsun. Ver bakalım bunu. Şimdi seri bir şekilde Ice Adası'na doğru yola çıkıyoruz abi. Ice Adası'ndaki boss'u kesmeye çalışacağız. Oradaki kasayı da açmaya çalışacağız. Normal şartlar altında yattaki kasayı açmamız gerekiyordu. Çünkü yata fazla inen olmuyordu ama şu an işler biraz ters tepti. Seri gel.
Hemen geliyorum. Şunu da aldım geliyorum.
Evet, Ice Adası'na doğru geldik.
<laughs> Hiçbir şey olmadı.
Ice Adası'na doğru geldik. Şuradan bir zıplayalım abi. Boss'umuz önümüzde. Sıktın mı boss'a?
Sıkmadım. Hızlı olmamız lazım.
Nerede?
Alan gelecek. Burada aşağıda buldum.
Güzel. Şimdi taarruz tüfeğini pofonkleyelim şunun.
Oğlum.
Çabuk kasanın anahtarını al. Götür. Ha, burada kasa. Burada, burada, burada. Seri bir şekilde kasayı açıyoruz abi.
Lan.
Kit buldum.
Bak şurada taktiksel var, sen oynarsın. Evet, hiçbir şey çıkmadı ama videonun amacını en azından tamamlamış, gerçekleştirmiş bulunduk abi. Hadi bakalım yürü gidelim.
Geldim.
Evet, videomuzun amacını şu anda tamamlamış bulunuyoruz. Haritanın bir ucundaki şöyle gördüğünüz gibi Spagetti'den Ice Adası'na uçup ikisinin de kasasını açtık abi.
Arkadaşlar ben gidiyorum, hakkınızı helal edin.
Bu arada yakıtımız da bitti, çakılıyoruz.
Oba. Çok hasar yedim.
Oho, evet. Yani ben ne zaman bizi övsem zaten başımıza bir şey geliyor. Şu an kesilmemiş boss kalmadı. Bu arada loot'umuza bakar mısınız abi? İki tane epic, kalan ikisi efsanevi cidden. 35 bir inak. Helal.
Bir diğeri de gitti. Tam bir daha geldi. İki kişi daha geldi hatta. Dur onlar bende. Yardım, yardım. Tamam.
Nice, çok güzel.
Oba.
Biraz botlardı sanki ama gayet iyiydik. Biri daha var. Bizim arabayı çalmasın da.
Bak oğlum adamlar bitmiyor. Geliyorlar. Tek mi o?
Bu tek şu an. Ha, bu da yanak. Çok güzel. Şimdi hocamlar yavaş <laughs> ayağı buzlu buzlu yürüyor orada. Yavaştan yine arabaya binelim.
Kanka. Bana nasıl yaptılarsa kalkanım gitti ama canım full.
Ya kalkan bul yerlerden. Vardır burada bir yerde.
Kalkan var mı burada?
Hiç görünmüyor bu arada ama olabilir. Adam var iki tane.
Adam var şurada. Gördüm.
37, 25, 50, biri gitti.
Benim uzun menzilim yok yalnız.
Tamam, ben dalıyorum abi.
Sen de al.
Sen de gel yavaş yavaş. Her türlü alırız zaten.
Geliyorum.
Ohoho, lootlara bak, çabuk gel buraya. Bu arada Midas'ın, Kedidas'ın mırmır tüfeği. Evet, bir tane daha epik bulduk abi. Çok güzel. Toplam 3 tane epik silahımız oldu.
Oo. Kalkan var mı?
Toplam 4 oluyor. Kalkan bende yok. Şuradan al. Ya yerde bilmiyorum da Kedidas'ın tüfeğini al. Şu Taarruz tüfeğini de alabilirsin.
Tamam onu ben alırım. Ana.
Adam mı var? Yok. Çok güzel.
O mor pump, mor pump mı?
Aha, kalkan var.
Mor klasik mi şey mi taktiksel mi?
Bakıyorum abi. Al, kayda değer bir şey yok. Çok güzel gittik bu arada.
Kontrolcüyü ara sıra okşadıkça iyi oluyor.
400 mü?
Evet, 900 canı var arabanın. Şu an önümüzde adam var.
İnemiyorum. Klavye gitti. İndim.
Tamam, ben aldım bunu.
İnemedim. Yok, klavye gitti.
Evet, diğer OP silah da burada.
Geçmiş olsun.
Şu an map'teki bütün OP silahlar bizde arkadaşlar.
Hah, geldi. Bütün hepsini aldık mı lan?
Evet, bütün hepsini aldık.
Oha, bir dakika lan bir
Gördüğünüz gibi Dinamitin yayı da bizde şu anda arkadaşlar. Bütün OP silahlar bizde.
şey diyeceğim, hepsini yere atsana.
Sen de bunu al.
Hepsini yere at, hepsini yere at.
Bak arkadaşlar, vantuzu da at.
SS al.
Gördüğünüz gibi şöyle bak.
Kanka. İki kişiler. Geliyorlar.
130.
Abi bir maruzatım olacak.
Biri gitti.
Helal.
Roket geliyor. Gel içeri.
Geldi. Geldi, yanında geldi, boş ver, beni kaldırma. Güzel. Helal.
1 ve 2 win geliyor.
Araba da patladı.
Map'teki bütün OP silahları topladık arkadaşlar. Çok güzel bir video oldu. Taktiğimizi de yerine getirmiş olduk.